Şimdi bir eğitim alanına gideceğiz ama köpek eğitim alanı K dokuz köpeklerine koku takip eğitimi veriliyor. Habertürk için özel bir tatbikat hazırlandı. Hemen gidelim, detayları Arzu Çetik Tezeren bize anlatacak. Dinliyoruz Arzu seni.
Buse aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da köpekler için koku takibi eğitimi yaygın olarak yıllardır uygulanıyor. Şimdiye kadar Türkiye'de böyle bir eğitim yoktu. Koku takibi almış, eğitimini almış köpekleri gördük ama bunun eğitimi yoktu. Artık Türkiye'de bunun eğitimi de başladı. Biz şu anda bir çiftlikteyiz. Yanımda konuklarım da var fakat tabii ki aslında olayın baş kahramanı da hemen görmüş olduğunuz Labrador, Labrador cinsi bu köpek. İkinci dersini aldı ve koku takibi eğitimleri almaya da devam ediyor. Yanımda da uzman köpek Göktan Eker var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Yanımızda da yine yabancı konuğumuz da var. Kendisi özellikle bu köpek eğitimi konusunda uzman.
Evet.
Fakat Türkiye'de de yine bu çiftlikte siz veriyorsunuz eğitimleri. Nereden çıktı? Koku takibi neden bu kadar önemli?
Şimdi e, mesleki hayatımda uzman köpek eğitimi olarak yaşadığım iki tane önemli olaydan hareketle bu eğitimlere başladım. Bir tanesi en son e, kaybolan Amerikalı turistin uzun süre bulunamamasıydı. Koku takibi köpeğimiz olsaydı onun eşyasını koklatarak yürüdüğü güzergahtan köpeğimizi takip ederek çok kısa sürede ona ulaşabilecektik. Belki de hayatını kaybetmeyecekti. Ondan öncesinde de çok e, toplumda yara e, oluşturan bir olay daha var. Belki hatırlarsınız. Bir bayram sabahı üç tane çocuğumuz e, sokaklarında şeker bayramında kayboldular ve uzun süre bulunamadılar. Onların ailesiyle bir canlı yayına katıldıktan sonra araştırmaya başladım zaten bu eğitimlere.
Şimdi e, yanımızda Labrador cinsi dedim.
Evet.
Yanlış söylemedim değil mi? İsmi de yok ama ben ona yayın öncesi Linda <laughs> dedim. Dişiymiş galiba.
Sizi kırmayalım. <laughs>
Peki e, şimdi efendim bir tatbikatı başlatabilir miyiz? Şu anda neler olacak? Arkamızda bir beyefendi görüyorum ben. Tatbikatta neler olacak? Başlatalım isterseniz artık.
Bu bir başlangıç eğitimi. Köpeğimizi ilk etapta kaybolan ya da kaçan kişinin kokusunu takip etmeyi öğretiyoruz. Aramayı değil, takip etmeyi. Yani başlangıç e, noktasından itibaren onun kokusunu sindiği bir eşyasından hareketle köpeğimiz takip edecek ve bulacak. Kısa kısa aralıklarla egzersizler başlıyor.
Başlatalım mı?
Tabii bir tane egzersizimize başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi arka tarafta bu senaryomuzu uygulayacağız.
Evet.
So, uh, you take the, your position and start the trail with Cüneyt. You explain to Cüneyt what he have to do.
Evet.
Yes.
E, izleyicilerimize de açıklayayım. Şu anda pozisyonunu alıyor gördüğünüz gibi Labrador cinsi köpek ve e, beyefendiye ait bir eşya mı koklatılacak?
Evet, evet. Ve, e, onun düşürdüğü bir eşya koklatılacak. E, fark ettiyseniz üstünüzde, üstünde kamuflaj bir kıyafet var arkadaşımızın. Bu köpeğimizin gözle değil burunla aramasını sağlamaya yönelik bir kıyafet ve her eğitimde o kamuflaj kıyafeti, kıyafeti değiştiriyoruz. Her eğitimde e, tavşanı değiştiriyoruz. Şimdilik onunla devam edebilir. E, Tavşanımızı, bu eğitim yapan arkadaşın adı tavşan. Yani hep saklanıp hep kaçıp saklanan kişi olacak. Hı hı. Sürekli değiştiriyoruz. Sürekli farklı insan kokusu, sürekli farklı kıyafet. Fakat e, ormanda başlıyoruz ilk çalışmamıza. Yani köpeğimizin koku çelişkisi yaratacak e, durumlar olmasın diye. Sonra bu egzersizi şehirlere taşıyoruz. Ki koku takibi eğitiminin en önemli kısmı şehirde. Milyon e, insanın yaşadığı büyük bir şehirde kaybolan insanı e, eşyasından kaybolduğu noktaya kadar takip edebilmesi.
Şimdi ne yapıyorlar?
Şimdi e, şu anda köpeğimiz e, kaybolması düş kaybolacağı düşünülen insanın kokusuna alışması için onunla beraber duruyor.
Hı hı. Bu kadar süre yeterli oluyor mu şu anda kokusunu alması için? Yani hani toplasanız iki dakika belki durmadı yanında.
E, doğal hayatta köpeklerin akrabalarına hareket edersek bir köpeğin, yani akrabaları olan kurtların yeni bir kokuyu öğrenmesi sadece iki saniye sürüyor.
Sadece iki saniye, çok kısa bir süre.
Sadece iki saniye sürüyor. Biz köpekleri aslında doğal akrabalarına yaklaştırmaya çalışıyoruz. Ne kadar doğal akrabaları gibi hareket ederlerse bizim için o kadar kaybolan ya da kaçak insanları bulmada yardımcı oluyorlar.
Biraz hızlandırabilir miyiz acaba rica etsem? Çünkü yayın süremiz de kısıtlı.
Ee, Cüneyt Bey, biraz daha hızlı hareket edebilir miyiz? Harness maalesef. Evet. She, she, özür dilerim. <laughs> Onlara İngilizce anlatırken size biraz İngilizce döndüm. Şimdi ona ne yapması gerektiğini anlatıyor. Bu arada beyefendi çevirmenimiz, aslında o işi benim yapmam gerekiyordu ama birilerinin anlatması gerektiği için ben e, canlı yayına dahil oldum.
Evet, şu anda köpeği salıyor galiba, değil mi?
Evet, şimdi köpeğimize bakın e, kokuyu öğretecek. E, köpeğimizin kaybolan insanı bulduğunda istediği tek şey ödül alması. Dolayısıyla şimdi ödülün nasıl olduğunu gösteriyor. Elinde ne tür, ne tür bir ödül olduğunu gösteriyor bakın. Ve tişörtü yere düşürdü. Köpeğin görmediği bir istikamete doğru kaçıyor hafiften.
Evet, şu anda Linda, yani benim yayın öncesi Linda ismini verdiğim eğitim alan köpek görmüyor.
Evet. Evet.
Tavşan da kaçıyor.
Kaçtı. Şimdi sol tarafa bir yere saklanacak. Saklandı. Hafif arkasını döndü ve bakın
Üzerinde kamuflajda olduğu için o yeşilliklerin içinde de bulunması zor.
görmeyecek. Evet, şimdi bakın eğitmen arkadaşımız başladı. Köpeğimiz havayı koklayarak, yani kaçak ya da kaybolan kişinin havada bıraktığı koku parçacıklarını, koku zerreciklerini takip ederek gidiyor. Dikkat ederseniz e, koku rüzgarla beraber hareket ediyor. Rüzgarla beraber hareket ettiği noktaya, yani ağaçlara doğru e, köpeğimiz dönüşler yapıyor. Rüzgarı takip ediyor. Ve bakın herhangi bir ceza, herhangi bir fiziki şarj falan her, köpeğimize kesinlikle yok. Tamamen köpeğimize yardım amaçlı, köpeğimizi yönlendirme amaçlı ve kokuyu aldı köpeğimiz gördüğünüz gibi ve buldu.
Evet ve şu anda buldu.
Ödülü de bol sevgi ve yiyecek maddesi. Bu başlangıç eğitimimizdi. Ee, belki siz sesi duymuyorsunuz ama çok yüksek sesle köpeğimizi eğitmen arkadaşlarımız ödüllendiriyor. Bu eğitim sisteminin temeli kaçak ya da kayıp kişinin havaya bıraktığı kokuların takibi ve finalde bol ödül.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Kolaylıklar gelsin.
Teşekkürler.
Evet Buse, gördüğünüz gibi koku tayin, koku tayini e, öz, e, üzerine köpekler için eğitim Türkiye'de başladı. Bundan sonra özellikle bu kaybolma olaylarında bu eğitimli köpekleri de sahada görme imkanımız olacak diyelim ve sözü merkeze bırakalım.